Lifli gıdalar nelerdir? Lifli besinler diye hep duyuyoruz ama lif nedir? Lifler bağırsaklarımızın sindiremediği son derece yararlı karbonhidratlardır. Bağırsaklarda yaşayan dost bakterileri arttırmak, kabızlığı önlemek ve kan şekerini dengeleyebilmek için mutlaka lifli gıdalara ihtiyacımız vardır. Erkeklere günde 38 gram, kadınlara da 25 gram lif almaları önerilmektedir. Lif miktarını yavaş yavaş arttırın ve yanı sıra bol su tüketin ki şişkinlik, gaz ve kabızlık gibi sorunlar yaşamayın. Şimdi de lifli gıdalar nelerdir, hangi besinlerde ne kadar lif vardır görelim. 100'er gramlık besinlerde bulunan lif miktarları. Chia tohumları 34.4, badem 13.3, ay çekirdeği 11.1, bitter çikolata 10.9, yulaf 10.1, Antep fıstığı 10 ve taze Hindistan cevizinde 9 gram lif bulunmaktadır. Peki başka hangi besinlerde lif bulunmaktadır? Bezelye, mercimek, nohut, barbunya fasulyesi, ceviz, avokado, ahududu, kabak çekirdeği, enginar, böğürtlen, Brüksel lahanası, armut, havuç, pancar, kinoa, olgunlaşmamış muz, brokoli, tatlı patates, yaban mersini, elma, ıspanak ve çilek. Siz de bu gıdalara öğünlerinizde mutlaka yer vermelisiniz. Lifli beslenmek özellikle bağırsak sağlığı için çok önemlidir. Sağlıklı ve mutlu kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.